Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün yine farklı bir şekilde karşınızdayım. Bu aralar, bu aralar demeyeyim aslında çok uzun zamandır Instagram'dan özellikle bazı sorularınızla karşı karşıya kalıyoruz. Ve bu sorulara bir cevap vermeye çalışıyorum her defasında. Ama aslında bir derli toplu bir cevap verebilmek için bu konuşmayı yapıyorum. Şimdi e, çoğunlukla bir şekilde teşhis konmuş, tedavileri başlamış ya da başlamak üzere, uzun bir süredir tedavisi devam eden ama kafasında sorular olan bir sürü kardeşimiz bizden bu konuda bir bilgilendirme istiyor. Biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ancak benim öncelikle bir tavsiyem bu şekilde görüşerek bilgi alma ve vermenin çok doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü kanser tek bir hastalık değil. Bin küsür kanser tipi var. Her organın birbirinden farklı bir sürü alt grubu var. Ve bunların her birisinin tedavisi, tanı yaklaşımları, beklenen yaşam süreleri hepsi birbirinden farklı. Kimisine kemoterapi yaparsınız, kimisine hem kemoterapi hem radyoterapi yaparsınız. Kimisine radyoterapi hiç yapmazsınız, kimisine kemoterapi yapmazsınız, kimi immünoterapi alır, kimi sadece cerrahi olur bırakılır. Bu nedenle bu kadar farklı opsiyonu sadece internet ortamında birkaç yazıyla doyurucu bir şekilde yanıtlamak hem mümkün değil hem de doğru değil. Şimdi kanser tedavisinde özellikle son beş yılda çok çok büyük gelişmeler oldu. Kanser, onkoloji, tıbbi onkoloji dendiği zaman akla sadece kemoterapi geliyor. Aslında tıbbi onkoloji disiplini bir yönetim disiplini. Çünkü tıbbi onkoloji tek başına karar veren, tek başına karar alan ve bunları uygulayan bir disiplin değil. Multidisipliner yaklaşımın içerisinde biraz daha önde, en azından hastayı yönetmek durumunda olan disiplindir ve tıbbi onkologlar aslında buradadırlar. Yani bu tedavinin burasındadırlar. Hani bazıları kızıyor efendim, tıbbi onkolog işte orkestra şefi olma hakkını nereden buluyorsunuz? Öyle bir şey yok. Bu bir sadece benzetme ve bu üstelik üstelik biz bu benzetmeyi, orkestra şefi benzetmesini biz yapmadık. Hani batıdan gelen bir şey. Siz buna takım kaptanı da diyebilirsiniz. Çok önemli değil. Ya da hiçbir şey de diyebilirsiniz. Ama bir onkoloji hastası herhangi bir başka bir e, sistemle ilgili bir problem yaşadığı zaman ayağını kırsa bile veya bir başka ilaç kendisine başka bir sebepten dolayı verilse bile tıbbi onkoloğunu arar.
Ondan mutlaka onay alır. Bu nedenle onkoloji yönetme durumundadır. Bu nedenle hastayı çok iyi tanımalı, birebir ve kol kola yürümelidir. Yani internetle yürütülebilecek veya son dönemde Covid nedeniyle çok gündemde olan telefonla, Zoom'la bilgilendirme falan çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Mümkün olduğunca hekimiyle yüz yüze gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir de dediğim gibi onkoloji multidisipliner bir şey. Bana geçenlerde bir dergide bir konuşma sırasında sordular. Hocam dediler, bu kadar hani etrafınızda insan var, işte bu kadar seviliyorsunuz, bir başarı öyküsü. Dedim ki bu başarı öyküsü şöyle bir şey. Benim yanımda çok iyi, çok iyi kalpli insanlardan oluşan benim bir network'üm var. İyi kalpli insanlardan oluşan. Bunlar radyologlar, cerrahlar, patologlar, invaziv radyologlar, göğüs cerrahları ve aklıma gelmeyen e, o hangi organ hastaysa onunla ilgili cerrahi, kadın doğumcular, ürologlar ve bu insanlarla birlikte biz hastalarımızın tedavilerini ve takiplerini düzenliyoruz. Bu eğer ortada bir başarı varsa veya bir memnuniyet varsa bu sadece e, onkologdan değil, bu network'ten, bu iyi kalpli insanlardan kaynaklanan bir e, başarı öyküsüdür. Az önce dediğim gibi kanser tek bir hastalık değil. Herkesin kendisine ait bir takım özellikler var, her kişiye özel. Bu nedenle tıpta son dönemde kişiye özel tedavi dediğimiz bir kavram gelişti. Eskisi gibi sen kemoterapi alacaksın, işte al bu kemoterapiyi değil. O kemoterapi ilaçları için bile kişiye özel tedaviler yapılabiliyor artık. Ve Türkiye'de bu konuda çok çok ileri bir ülke artık. Bundan da gurur duyuyoruz. Özellikle genetik çalışmalarda ülke çok çok iyi yerlere gitti genetikçi kardeşlerimizin çok büyük katkılarıyla. Hepinize sevgiler sunuyorum.